Herkese merhaba. Bugün elinizdeki basit bir React oyun prototipini alıp onu Google Play Store'a hazır, içinde birden fazla oyun barındırabilen profesyonel bir platforma nasıl dönüştürebileceğimizi adım adım göreceğiz. Evet, şimdi konuya dalalım. Soldaki o tek dosyalık karman çorman yapı var ya, eminim çoğumuza tanıdık geliyordur. Sağdaki ise ulaşmak istediğimiz hedef. Tertemiz, profesyonel bir proje. İşte bu bölümde o soldaki kaostan sağdaki pırıl pırıl yapıya nasıl geçilir tam olarak onu konuşacağız.
İşte yol haritamız da bu. Fikrin ilk ortaya çıkışından o yayınla butonuna basana kadarki bütün adımları tek tek ele alacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Biliyorsunuz her sağlam yapının arkasında sağlam bir plan vardır. Bizim için de bu plan, yani mimari, projenin gelecekte rahatça büyümesini sağlayacak en kritik parça. Gelin bu temeli nasıl atıyoruz ona bakalım.
Kullanacağımız temel konseptin adı modüler kabuk mimarisi. Şöyle düşünün, ana uygulamanız büyük bir kutu. Her bir oyun da o kutunun içindeki birbirinden bağımsız oyuncaklar. Birbirlerine asla dokunmuyorlar.
İşte bu mimarinin güzelliği de tam olarak burada ortaya çıkıyor. Ana uygulama, yani o kabuk, içindeki yılan oyununun ya da Xbox'un ne yaptığını umursamıyor bile. Onları sadece birer kutu gibi içinde tutuyor ve ekranda gösteriyor. Bu sayede her oyun kendi küçük dünyasında takılıyor. Bu da bize ne sağlıyor? İnanılmaz bir esneklik.
Tamam, teoriyi anladık. Hadi biraz da pratiğe dökelim işi. Başarılı olmak için bu dosyaları gerçekte nasıl düzenleyeceğiz?
Bakın, profesyonel bir projenin iskeleti tam olarak böyle görünmeli. Assets klasöründe resimler, Components klasöründe de tekrar tekrar kullanacağımız buton gibi parçalar var. Ama asıl kahramanımız bakın şuradaki Games klasörü. Her bir oyun kendi küçük evreninde, yani kendi özel klasöründe yaşayacak. İşte projenin kalbi tam da bu düzen. Peki ama neden bu kadar uğraşıyoruz ki? Çünkü bu yapı bize tam 3 tane süper güç veriyor. 1. Bakım kolaylığı. 2. Sorunsuz takım çalışması ve 3. En önemlisi performans. Kullanıcı sadece oynamak istediği oyunun kodunu indirdiği için, yani code splitting sayesinde uygulama acayip hızlı çalışıyor. Bu sadece düzenli olmak değil, akıllıca çalışmak demek.
Peki, iskeleti kurduk. Şimdi bu iskeletin içindeki kan dolaşımını, yani veriyi nasıl yöneteceğiz? İşte şimdi global ve yerel veri arasındaki o çok kritik farka odaklanma zamanı.
Kural basit. Eğer bir veri kullanıcının en yüksek skoru gibi bütün uygulamayı ilgilendiriyorsa bu global state'tir ama yılanın mevcut konumu gibi sadece tek bir oyuna özelse bu da local state'tir. Bu ikisini birbirine karıştırmak yapılabilecek en büyük hatalardan biri olur, aman dikkat.
Pekala, mimarimiz tamam, veri planımız da cepte. Peki şimdi hangi sırayla inşa edeceğiz bu yapıyı?
Bu 6 adımı bu sırayla yapmak çok önemli çünkü her biri bir sonrakinin temelini atıyor. Önce Vite ile temiz bir başlangıç yapıyoruz. Sonra tüm uygulamanın beyni olacak veri akışını planlıyoruz. Ardından arayüz geliyor, sonra oyunlar. Veriler kaybolmasın diye kalıcılık ekleyip en sonda cilasını çekiyoruz. Bu sıra başarının formülü. Web platformumuz bitti sayılır. Şimdi geldik en sihirli kısma. Bunu nasıl gerçek bir mobil uygulamaya dönüştüreceğiz?
Bu sihrin adı Capacitor. Yani bizim yazdığımız web kodunu alıp sanki en başından Android için yazılmış gibi paketleyen sihirli bir köprü bu.
Korkmayın, bu köprüyü kurmak sandığınızdan çok daha kolay. Sadece terminale yazacağımız 3 tane komuta bakıyor. Önce paketleri kuruyoruz, sonra projemizi Capacitor'le tanıştırıyoruz ve en son bunun bir ve Android versiyonunu istiyorum diyoruz. İşte bu kadar.
Capacitor'ı bir kere kurduktan sonra işimiz daha da kolaylaşıyor. Sadece iki adım. Önce npm run build ile projemizin son halini paketliyoruz. Sonra da npx cap sync diyerek bu paketi Android tarafına kopyalıyoruz. Bitti.
Ve son teknik adım Android Studio. Burası uygulamanıza resmi kimliğini verdiğimiz yer. Buradaki en kritik nokta Keystore denen o dijital anahtarı oluşturmak. Bakın, bu anahtar uygulamanızın tapusu gibi bir şey. Eğer kaybederseniz bir daha asla uygulamaya güncelleme yapamazsınız. O yüzden bir yere değil, birkaç yere yedekleyin.
Peki bütün bu işin sonunda Google'a ne ödüyoruz? Sadece bir kerelik 25 dolarlık bir geliştirici kayıt ücreti.
Ve artık finish çizgisindeyiz. Google Play Konsola girip uygulamanız için bir sayfa açıyorsunuz. Adını, açıklamasını, ekran görüntülerini ekliyorsunuz. Hazırladığınız o değerli AAB dosyasını yüklüyorsunuz. Birkaç soruya cevap veriyorsunuz ve o büyük sihirli butona basıyorsunuz. Yayınla!
Ve işte bu kadar. Yolculuğumuz tamamlandı. Şöyle bir geri dönüp bakalım neler başardık.
Başta küçücük bir fikir olarak başlayan şey, profesyonel bir mimari, akıllı bir veri yönetimi ve doğru araçlarla artık tüm dünyanın indirebileceği mobil pazarda yerini almış gerçek bir ürüne dönüştü.
Artık yol haritası elinizde, bu adımları izleyerek siz de kendi uygulamanızı yayınlayabilirsiniz. Geriye cevaplanması gereken tek bir soru kalıyor. Sizin Play Store'a koyacağınız ilk harika oyun hangisi olacak?